Çarpı bin yirmi dört eşittir bölü sıfır nokta.
Amına koyayım.
Sekiz.
Ee,
Alt tarafı tahmin et dedik ya. <laughs> İşte tahminleri alalım.
dört gigabayt diyelim.
Bir saat.
Kaç indirme hızın?
altmış yetmiş.
yetmiş desek, sıfır nokta dokuz desek, dört çarpı bin yirmi dört eşittir bölü sıfır nokta.
Amına koyayım. <laughs>
Sekiz.
Ee,
Alt tarafı tahmin et dedik ya. <laughs>
bir dakika, kaçtı? sıfır nokta dokuz diyelim.
Onu onu çıkarırsak, onu ona bölersek.
bir saat yirmi dakika falan.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
yirmi dakika. Ama
bir saat yirmi dakika.